Çok önemli bir kapı. Daire-i Umuru Askeriye, Askeri İşler Dairesi kapısına bakacağız. Şu şimdi size göstereceğim alan hat sanatı tarihi açısından çok önemli bir yazıyı da ihtiva eden bir kapı. Hemen karşıda bir zamanlar İstanbul Eski Sarayı'nın bulunduğu bu alanda bugün İstanbul Üniversitesi var. O yüzden karşıda bir zamanlar Harbiye Nezareti'nin, yani Osmanlı dönemi Genelkurmay Başkanlığı'nın giriş kapısı olan bu alanda çok enfes yazılar var. Bu yazıların özellikle hikayesini anlatarak e, kapıdan başlayayım anlatmaya. Şimdi dostlar, buradan girdiğiniz zaman bir zamanlar Osmanlı Askeri Nezareti, Genelkurmay Başkanlığı vardı. Eski saray zamanla işlevini yitirince sarayın bir kısmına Süleymaniye Camii yapıldı. Süleymaniye Camii'nden bu alana kadar bugün İstanbul Üniversitesi'nin bulunduğu alan eski saray alanı olarak biliniyordu ki on dokuzuncu yüzyılda burada önce ikinci Mahmut, ardından Sultan Abdülaziz zamanında yapılan onarımlarla bakın şu çok güzel giriş takı tıpkı bir zamanlar burada var olan Theodosius formunun girişi gibi. Az sonra size iki yanda küçük kemerli, ortada büyük kemerli İstanbul'un en önemli meydanlarından birinin bir zamanlar var olan görselini göstereceğim. Theodosius kapısına benzer bir kapı burada yapıldı. Burada size özellikle anlatmak istediğim hikaye şu yazının hikayesi. Daire-i Umuru Askeriye yazısını görüyor musunuz? Bakın Daire-i Umuru Askeriye. Yan tarafında da Fetih Suresi yazılmış. Sağda İnna fetehna leke fethan mubina. O yazının sol tarafında ve yansurakallahu nesran aziza. Burası bir kapı olduğu için kapı temalı bir ayet özellikle seçilerek yazılmış. Yani açmak temalı. İnna fetehna, biz açtık ifadesi. Buradaki feteha fiili açmak anlamına geldiği için kapılarda e, bu ifade çokça kullanılır, yazılır. Arkadaşlar, Şefik Efendi isminde bir hattatımız var. Bu yazıyı altı saatte yazmış. Derler ki Sultan Abdülaziz Han Avrupa seyahatinden döndüğünde dedi ki Divan-ı Harbiye nezaretinin şu görmüş olduğumuz Genelkurmay Başkanlığı'nın girişindeki yazı hala yazılmadı. Hemen Şefik Efendi'ye bildirin yazsın dedi. Bunun üzerine Şefik Efendi bu yazıyı yazması karşılığında altmış altın talep etti. Bunun üzerine anlaşmaya varıldı. Şefik Efendi bakın arkadaşlar altı saatte şu Daire-i Umuru Askeriye yazısını küçük olarak yazdı. Sonra bu yazıyı kareleme yöntemiyle, buna terbi deniyor. Arapçada murabba kare demek. Terbi kareleme yöntemi demek. Küçük yazının büyütülmesi esnasında kullanılan yöntem budur. Şefik Efendi altı saatte bu Daire-i Umuru, Asker, Umuru Askeriye yazısını yazmış. Sonra öğrencileri bunu büyüterek tam burada nakşettirmişler.
Sonra Erkan Harbiye'nin yüzbaşısı demiş ki ya demiş Şefik Efendi'nin altı saatte yazdığı şeye biz niye altmış altın verelim, çok fazla para deyince itiraz etmiş, parayı vermek istememiş bu yüzbaşı. Bu olay Şefik Efendi'ye aksettirilmiş. Şefik Efendi şöyle demiş. O yüzbaşıya söyleyin, bu yazı altı saat artı altmış yılda yazıldı. Yani benim altmış yıllık emeğim olmasa bu altı saatte bu eser vücuda gelmez. Eğer demiş yüzbaşıya yine söyleyin, bu yazıyı değil altı saatte ona altı yıl veriyorum. Eğer yazacak olsun bu altmış altın meblağının ben on katını ona vermeye hazırım demiş. Dolayısıyla arkadaşlar bir sanatkar yıllarını vererek sanatını ilerletir. O bu yazıyı altı saatte yazıyormuş gibi görülür ama aslında onun arkasında altmış yıllık bir emek de vardır. İşte Şefik Efendi'nin yazısı altmış yıl artı altı saatlik bir emeğin mahsulüdür. Şefik Efendi'yi biz şu anda çok önemli bir yerden hatırlıyoruz. Nereden? Bursa Ulu Camii'nin hat yazılarından. Bursa Ulu Camii'ye giderseniz orada Şefik Natuvan ifadesiyle güçsüz, aciz Şefik olarak imzasını attığı Ulu Camii'nin hat yazılarını yine bu hattatımız yazmıştır. Ama bu hattatımızın çok daha önemli yerde, önemli bir yerde yazısı vardır ki e, Canancığım kitabımdan verebilirseniz hem misafirlerimize resmini de göstereyim. Sevgili dostlar, e, Kitabelerin Renkli Dünyası kitabımda da bunun hikayesini anlattım. Sultan ikinci. Abdülhamit Han zamanında bir yarışma yapılır. bin sekiz yüz yetmiş altı yılı. Derler ki şu anda, teşekkür ederim Emre'cim, şu anda İstanbul'un, e, düzeltiyorum Kudüs'ün en önemli yapısı olan Kubbetüs Sahra'nın üzerindeki yazıları kim yazacak? Yenilenmeye ihtiyacı var. Ve arkadaşlar bir yarışma yazı, e, yapılır. Bu yarışmayı Hattat Şefik Efendi kazanır. Şu anda Kudüs'e gittiğiniz zaman Kudüs'ün en dikkat çekici yapısı olan Kudüs'ün incisi diyebileceğimiz, bakın şöyle size de göstereyim. Şurada arkadaşlar imzasını gördüğümüz Hattat Şefik Efendi'dir. Bakın şurada damla şeklinde imzası var. Neden? Çünkü yarışmayı kazanınca öylesine muhteşem bir Yasin Suresi istifi hazırlamış ki bu istifte Yasin Suresini Celi Sülüs olarak başlatıyor. Başladığı yere e, Kubbetüs Sahra'nın sekiz köşesini e, dönerek yeniden ulaşıyor. Ulaştıktan sonra orada damla şeklinde çok güzel bir imza atıyor. İşte o imzada da şu yazıyı yazan Şefik Efendimizin nesi vardır? E, hatırası vardır. Onun ismi Ketebehu Mehmet Şefik olarak orada hala durmaktadır. Kudüs'te, Bursa'da, pek çok başka yerde yazılarını gördüğümüz bu değerli hattat dünya çapında bir hattattır. Ee, işte altı saatte altmış altın karşılığında yazdığı yazı bugün İstanbul'un en önemli meydanlarından bir tanesi olan Beyazıt Meydanı'nda hala keyifle seyredilebiliyor. Onun üzerinde Sultan Abdülaziz döneminde bu yazılar yazıldığı için Sultan Abdülaziz Han'ın tuğrasını da elips şeklinde bir madalyon içerisinde e, görebilirsiniz. Şimdi meydana doğru ilerleyelim ön tarafa. Buyurun. Çok teşekkür ederim Canancığım.